Merhaba arkadaşlar, karşımıza 2020 AYT'de çıkmış karmaşık sayılar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Z karmaşık sayısının eşleniği Z üzeri çizgi olmak üzere 6 artı 2 bölü Z eşittir. Z'nin eşleniği artı i eşitliğini sağlayan Z karmaşık sayılarının toplamı kaçtır demiş. Bu soruyu nasıl çözebiliriz arkadaşlar? Madem 6 artı 2i'yi Z'ye bölmüş, Z'yi diğer tarafa çarpı olarak yollayayım dedim. O halde 6 artı 2i eşittir Z çarpı Z'nin eşleniği artı i çarpı Z gibi bir şey çıktı karşımıza. Z hakkında fikir sahibi değilim. O halde ben Z'yi A artı B'i gibi bir sayı diye düşünsem. Böyle bir durumda Z'nin eşleniği ne olacak? Eşleniği nasıl buluyorduk? Sanal kısmı yani i'li kısmın işaretini değiştiriyorduk. Yani Z'nin eşleniği A eksi B'dir diyebiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne demiş? Bakın Z ile Z'nin eşleniğini çarp demiş. Yani A artı B ile A eksi B'yi çarp demiş. Bu bana nereden tanıdık geldi? Gördüğünüz üzere iki kare farkı. İki kare farkı neyi söylüyordu? İki sayının toplamıyla farkının çarpımı aslında kareleri farkını verir. Yani A kare eksi BI'nin karesidir diyebiliriz. BI'nin karesi ne olacak arkadaşlar? B kare çarpı i'nin karesi ki i'nin karesi de eksi 1'dir. O halde eksi b kare olacak. Bir de burada eksi vardı deyip a kare artı b karedir çıkacak. Aslında bunu bu kadar uzun uzadıya göstermemize gerek yoktu arkadaşlar. Kısaca şunu diyebilirsiniz. Bir sayı eşleniğiyle çarpıldığında reel kısmının karesiyle sanal kısmının kareleri toplamını verir de diyerek de düşünebilirdiniz. Ama ben uzun uzadıya göstermiş oldum. O halde bu ifadeyi düzenlice yazmak istersem ne çıkacak karşıma? 6 artı 2 a kare artı b kare artı i çarpı z yerine de a artı b'yi yazdım. Yine bir düzenleme ihtiyacı duydum arkadaşlar. A kare artı b kare dedim ve i'yi içeriye dağıtıyorum. Ne çıkacak karşıma? AI artı b çarpı i kare çıkacak. Biraz önce söylemiştik. I kare eksi 1'dir dedik. Son bir adım olarak şunu yazabiliriz. A kare artı b kare artı AI eksi b 6 artı 2i'ye eşittir. Karmaşık sayıların eşitliği bize neyi diyordu arkadaşlar? Sanal kısım sanal kısma, reel kısım reel kısma eşit olmak zorundadır. O halde 2i AI'ye eşit olacak deyip A'mızın 2 olduğunu görebiliriz. Aynı mantıkla A kare artı B kare eksi B'nin de 6 olduğunu söyleyebiliriz. A'mız 2 idi. A yerine 2 yazacak olursak 4 artı B kare eksi B eşittir 6'dır dedim. 6'yı da diğer tarafa atarsam B kare eksi B eksi 2 0'a eşittir dedim. Bu ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursak 2, 2 ile 1'in çarpımıdır dedik. Ancak eksi 2 olduğu için birisi eksi birisi artı olacak. Ortadakinin işareti eksi olduğu için büyük olan eksi küçük olan artıdır dedik. O halde b eksi 2 sıfırdan b'mizi 2 bulduk. B artı 1 sıfırdan b'mizi eksi 1 bulduk. Bize neyi sormuştu? Z karmaşık sayıların toplamı demişti. O halde z'lerimizi yazacak olsak z'miz a ki a'yı gördüğünüz üzere 2 bulmuştuk. 2, b'miz 2 idi. Önce 2 olarak düşünelim. Artı 2 oldu. Daha sonra da b'nin eksi 1 olduğu sayıyı yazacak olsak a'mız yine 2 idi. Eksi 1i olacaktır. Bize ne demişti? Topla demişti. Toplayacak olursak 2, 2 daha 4 dedik. Artı 2 ile eksi i'yi toplarsak artı i çıkar dedik. O halde cevabımız 4 artı i'dir diyebiliriz.